Ve lâ kavvâlin, konuşmaz, çokça konuşmaz, azca da konuşmaz, hiç konuşmaz. Neyi? Lil hana. Hana nedir? Efendim, kabih kelam. Çirkin söz hiç söylemez. Özellikle kötü söz hiç sarf etmez. Sallallahu aleyhi ve sellem. İşte sünnet bu. Sünnet, sünnet, sünnet. Sünnet tamam, sakal sünnet, sarık sünnet, misvak sünnet, hepsi sünnet. Ama bir de bu sünnetler de var. Sen efendim İslam'ın öbür nişanlarını yapıp da sünnete ittiba edip de ondan sonra kötü laf konuşursan ne oldu? Sakalsızınkinden beter oldu. Niye? Sakalsızın yine İslam nişanı üzerinde olmadığı için kim olduğunu kimse bilmez. Sakallı gördüğün herkes hacı hoca diye bakıyor. Bu sefer şimdi bir de müstehcen konuşuyor, bir de milletin ortasında pis laflar etti, sövdü, saydı. Bütün millet Allah Allah. Bazısı anlamaz. Bazısı anlar, der ki bu adamın kendi ahlaksızlığı, kendi tıyneti bozuk der. Ama öbür İslam düşmanları bunu İslam'a çatma malzemesi yapar. Ondan sonra der bu sakallılar böyle. Ne oldu şimdi? Bir tane sakallı bozuk konuşmakla bütün sakal bırakanlara rezillik getirdi ya. Bunun günahı kat kat olur. Onun için üzerinde cübbe olan, şalvar olan, çenesinde sakal olan insan daha dikkat edecek. Ama diğer Müslümanlar hepsi kötü söz, herkese kötüdür. Ama bunu bütün Müslümanlara mal ettirmemek için dikkat etmek gerekiyor. Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem hiç kötü söz konuşmazdı. Çirkin söz konuşmazdı. Allah Teala onun hakkında buyuruyor. Üseddidu, ben onu tam manasıyla muvaffak kılacağım. Likulli cemil. Bunu Tevrat'ta yazıyor. Efendimiz gelmeden binlerce sene evvel. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğmadan binlerce sene evvel. Tabi bunların hepsi ezelidir Allah'ın kelamları. Vakti gelende Levh-i Mahfuz'dan alınıp peygamberine gönderiliyor. Ben onu her güzele muvaffak edeceğim. Ne kadar Allah indinde beğenilen güzel inanç var, fikir var, ahlak var, tavır var, tarz var, hareket var, şekil var. Nerede? Yürümesinde, yemesinde, içmesinde, evlenmesinde, efendim, Çocuğunla ilgilenmesinde vesaire. Harp etmesinde, gazasında, cihadında, hayatında, mematında. Her güzellik nedir? Ben onu her güzelliğe muvaffak edeceğim. İşte kimin önderi Muhammed Mustafa olursa sallallahu aleyhi ve sellem, o da her güzele muvaffak olur. Kim yaptığı, terk ettiği her işte onun sünnetini efendim miyar alırsa, ölçü alırsa, kendini ona göre ayarlarsa o da böyle her güzele muvaffak etmiş olur. Allah herkese vahiy göndermez. Ama herkese peygamber gönderir. Bir peygamber gelir, onun bütün yaptıkları incelendiği zaman onu yapan her güzeli buldu. Çünkü Mevla buyurur, ben onu özel yarattım, seçtim. Nerede güzellik var, bütün güzellikleri ona verdim ve bütün güzellikleri onu muvaffak ettim. Daha sizin aramanıza lüzum yok. Arama zahmeti kalktı. Yani bu işin en güzeli nasıl olur? Veyahut da şu konuşmanın en güzeli nasıldır? Giyinmenin en güzeli nasıldır? Yemenin en iyisi nasıldır? Yani Allah'ın sevdiğinden bahsediyoruz. Peki bunları biz arayıp da nasıl araştıracağız? Bütün dünyanın profesörleri toplansa, bir üniversite kursa, efendim ihtisas yapsa, Allah'ın katında güzel olan, Allah'ın sevdiği, beğendiği işleri bulalım da millete bu hususta beyanat verelim deseler. Nereden bulacaklar? Bu Allah'ın indinde irtibatı olan biri yok ki Resulullah'tan başka. Sallallahu aleyhi ve sellem. Son peygamber olarak konuşuyor. O zaman hazır Mevla öğretti, buldurdu, bildirdi, bize de gönderdi. Şimdi siz buna uyun buyurdu. وَاتَّبِعُوا لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Ona uyun, hidayet bulun. Doğru yol arıyorsun. Sen kıyamete kadar arasan bulamazsın. Ama bu zata uy, hidayet bulun. وَاتَّبِعُوا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ona uyun, felah bulun. İki cihanda kurtulun da. Ne istiyorsun sen? Ne arıyorsun? Ne aramana ne gerek kaldı ya? Hala uğraşıyorlar ya.